Hemen. Bir dakika bekleyin. Şu an yayında olmamız lazım ya. Aynen, şu an yayındayız. Tamam. Şu an yayındayız abi, iyi. Hadi bakalım girelim oyuna. Ama ilk önce şu kulaklığın sesini kısmam lazım. Tamam, böyle iyi.
自分を信じなければ勝利の道もありませんよ。
Ya, öldük galiba. Ya. <laughs> Niye ki vay yani. Draga Tura grup başlatmış, ona gidiyorum. Bir dakika bekleyin. Ne yapıyorsun? Ben de iyi. Bu arada PlayStation Plus aldım. Yayına gelsene.
Ne yayını?
Yayın yapıyorum şu an.
うちは一族をなめないで。
Ha? Sıfır kişi de az önce açtım.
Fortnite gireceğim ki ben de.
Nande bayo. Hadi şu bir server bulsun ya. <sighs> Ya of. Attığım videolara mı bakıyorsun? He, onu sen attıydın doğru. <laughs>
うちは一族をなめないで。
Uçak lan. Şu an gelemez misin şeye, yayına?
Birazdan koyacağım seni.
Tamam. Adam hazır versin. Ha?
Sen ne zaman
Bir maç yapayım gireceğim. Rock and roll. Ya bu adam hazır vermiyor ya. Bowling. He.
<laughs> Kanka şuna bakamam, tabletimin şarjı az. Para bir. Helikopter. Düşünsene bunu düğünde açıyorsun. Ya yine mi bulunmadı? Kardeşim. Single match round 3 kardeşim. Ya kardeşim. Kardeşim bana atar yapma. Ya. Yeter ama ho. Pampa pida. Hey boy. Bam bam. <laughs> Hadi kardeşim bul. Bul şu server'ı. Hadi kardeşim. Hadi. Ah. Ne yapalım, bir tane normal maç atayım o zaman. Bir tane botla vs atayım. <sighs>
Snapback diyor ya.
On snapback değil o, benim attığım videoda wake up diyor.
O snapback
Ha?
Snapback.
Ama o videoda wake up diyor değil mi? Kanka Tobi ama minik diye biri. Attım. Yani olabilir. O da olabilir.
Ortamı
Ha. Tamam.
Açayım ben sana
Yok kanka yok, kaçma.
Açıyorum.
Ha. Zor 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 zor. Pıt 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 pıt. Pıt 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 pıt. Susana. Pa pa. Demek bir pa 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 pa.
Şu an yayın geliyor.
Geldi mi? Tamam girelim bakayım. Oraya Namikaze Minato. Hadi lan sadece Minato ile oynayacağım. Kanka normal maç açacağım şimdi botla şey bu online maç bulmadığı için. Kanka şimdi ya yok şimdi bir girdim şimdi gereksiz yere girmiş olmayayım, bir maç atayım en azından. Karşıya Hinata'yı alacağım, Kushina'yı alacağım, bir de Jiraiya'yı alacağım. Kolay olacak yani. Gitti bayağı.
Snap back to reality.
Hop. Gel bakayım. Hop. Ha. Öyle mi? Lan nasıl vurmadı lan o? Gel bakayım. Jiraiya. Ha? Geliyor geliyor. Chidori. Lan oğlum ultimden kaçıyor bu hep ya. Gel lan lan. Ulti. Ah. Bakın ne? Oğlum keşke Minato olsam ya anime dünyasında. Bak şimdi bir combo gelecek var ya, parmaklarını yiyeceksin. Ham ham. Oo kafam. Lan oğlum bırak, sal birader, sal sal. Birader bir sal bir sal Kushina. Lan bir sal. Oğlum gel. Oha. Ha.
Ha. Ya. Oğlum bütün William ailesi demiş. Bütün Aslan ailesi yani. Ha? <laughs> Aile önemlidir evlat. Ha? Koymuyor. Eee diye. Oğlum Sasuke'nin bağırmasıyla şey çok uydu. <laughs> Hop. Hop. Yapayım. Hop çat. Bir maç daha atayım mı lan? Bir lütfen lütfen lütfen. Lütfen bir maç daha atayım lütfen. Lütfen lütfen. Ananı satayım, elim çarptı. Ha? Tekrar maç atma tuşuna. Şaka lan şaka, ben kendime girdim. Cabbar. Mikrop. <laughs> Yok kanka, jumpscare yiyince ben level 1 pa pa pa. Kardeşim sal ya. O zaman kuşlar attı bana. Kanka Jiraiya. Ama Minato belki Jiraiya'ya Rasengan yapar. Çapul Mehmetçik. Chidori. Dur. Ana o kafam. Tava yedim. PUBG tavası. Rasengan bak.
Oğlum Rafael. Sugori. Sonra Ryotsu. Ryotsu hadi bakalım. Kardeşim oha. <laughs> He. He. Rasengan mı? Yoruyor.
私が。はあ。
Love is so shiny, but love the money on my neck, of money, you have some money, love is so shiny. Ya illa Awakening'i açayım ya. Bir dur lan, bir dur, bir dur. Bir dur. Ağzını sıçacağım şimdi, gel lan. Gel anasını satayım, gel. Kushina. Kushina'ymış, Mushina'ymış dinlemeyiz birader. Lan hayır, ulti attı.
なんて、ちょっとした。
Oo, ne oldu lan? Final round. Gel bakalım. Ya kardeş. Oğlum gel lan şuraya. Oğlum gel lan şuraya. Sugoi.
負けはしない。
Tamam geliyorum. Bir daha yayın açmak zorunda.